Kopenhag maçının ardından e, Kopenhag kalecisi e, Kamil'in e, bir açıklaması oldu. Onunla ilgili e, Galatasaray Kulübü'nün bir e, başvurusu olacak.
Şu anda bu konuyu yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber tartışıyoruz. Ee, bilahare öğrenirsiniz nasıl bir şey yapacağımızı. Diğer konu, Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımızı oynadık. Evet, e, iki sıfır geriye düştük. Ama Galatasaray her konuda, sporun her dalında son saniyeye kadar, son topa kadar mücadelesini bırakmaz. Galatasaray böyle bir takım. Dolayısıyla iki iki berabere bitti. İnanıyorum ki eğer bir beş dakika daha süremiz olsaydı, siz de maçtaydınız, galibiyetle ayrılmamız işten değildi. Onun için e, Şampiyonlar Ligi'nde olmak Galatasaray'a çok yakışıyor. E, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek, taraftarlarımıza Avrupa futbolunun en üst seviyesini seyrettirmek bize gurur veriyor. Onun için buradaki en büyük destekçimiz olan taraftarlarımızın bu maçları keyifle izlemesi için elimizden geleni yapıyoruz. Bu ara, bu, bununla beraber Galatasaray için sahada emek veren değerli futbolcu kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Onlar da son saniyeye kadar mücadelelerini bırakmadılar. Bundan sonraki maçlarımızın da çok keyifli olacağını ve başarı için hem sporcu kardeşlerimiz hem de yönetim kurulu arkadaşlarım, taraftarlarımızla birlikte beraber taçlandıracağımız bir başarı öyküsünü yazmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Ee, uzun süredir yeni sponsorluklar var. Hem stadyum isim sponsorluğu hem de forma sponsorlukları. Tedarikçi için bir değişim söz konusu mu önümüzdeki yıl veya yıllar için? Şu anda bir tedarikçisi var zaten forma sponsorluğu için. Özellikle futbol A takımı için soruyorum. Ee, bir değişiklik düşünüyor musunuz?
Tedarikçisi neyi kastediyor?
Firma ismi verebiliyor muyuz? Nike şu anda mesela.
Efendim?
Forma tedarikçisi şu anda Nike Galatasaray'ın. Bir değişiklik düşünüyor musunuz başkanım?
Evet. Evet, bir de yani şu anda bu sezonda Nike'la devam ediyoruz. Ee, önümüzdeki iki bin yirmi dört yirmi beş sezondan itibaren tedarikçimiz değişecek. Bunu yakında da size açıklayacağız.